İlginç. Mesela çok şaşırtıcı bir şey. Ben hayret içinde kalıyorum bu işleri. Sayın Soylu çıktı TRT'de ve Habertürk'te. Ya aynı şeyin içinde. Yani kimse bu adam yalan, Sedat Peker için şu adam yalan konuşuyor demiyorlar.
Yüzde kaçtı? Bir araştırma sonucu yayınladık.
Bakın vatandaştan söz etmiyorum.
%69'u inanıyor.
Muhatapları demiyor ki bu baştan aşağı yalan konuşuyor. Bizim böyle bir irtibatımız yoktur demiyor.
Evet.
Ama o alıyor öbürüne sektiriyor, öbürü alıyor öbürüne sektiriyor ve bir top çeviriyorlar orta yerde. Şimdi bu göreceksiniz. Yani o algoritmanın, hani bu bir yazılımsa dedik ya, bir bilgisayar yazılımıysa AK Parti iktidarının işte Hatta'ya gittiğinin son anlarıdır bu şu andaki yaşananlar. Şimdi böyle bir sistemin içinde her şeyi bir kişinin iki dudağı arasına verdiniz ve sonuç itibariyle o kişi, onun için ben Sayın Erdoğan'a seslendim. O kişi hadi bakalım savcılar görevinizi yerine getirin demiyor. O demediği için herkes duruyor.
Ya burada
Böyle bir sistemde ama bunun sonucu, bakın tekrar söylüyorum, siyaset kurumunun rezil rüsva olması anlamını taşır. Zaten oraya, o noktaya doğru gidiyor.
Bütün Türkiye haftada bir video bekliyor.
Evet.
Mesela yarın bekleniyor şu an.
Evet.
Bu tuhaf bir siyasetin bir tür şantaj altında olması değil mi?
Aynen öyle.
Ha, sadece
Bakın çok samimi bir şey söylüyorum size. Şimdi Sayın Soylu çıktı dedi ki bir milletvekili, eski mi yeni mi anlayamadık. Ben
milletvekili de siyasetçi dedi.
siyasetçi dedi.
siyasetçi ama herkes o milletvekilliğine gitti.
Ama milletvekili olduğunu reddetmedi de bu arada. Evet.
Ha şimdi bir 10 bin dolar Sedat Peker'den maaş alıyor dedi. Bakın behemehal sadece bu bile bir İçişleri Bakanı elinde belge bilgi olmadan bunu konuşmaz. Gerçi konuşabiliyor. Sayın Temel Karamollaoğlu'yla benim de Kandil'le evrak imzaladığımı söylemişti Üsküdar Meydanı'nda 31 Mart'ta giderken Sayın Soylu.
Evet, seçimden önce.
Şimdi ben karşınızda oturuyorum. Yani Kandil'le